Uzi Cindy.
Neden Uzi Cindy peki?
Ya çünkü çok duygusal bir parça, ben seviyorum çünkü.
Gözlerimi kapattım olabilir.
Neden peki bu şarkı?
Kim söylüyordu bunu? Velet.
Güzel yaşamak, sağlıklı yaşamak şarkısı olurdu.
Eğer gerçekten hayat bir şarkı olsaydı Sezen Aksu'nun çok güzel bir şarkısı var. O da şarkının sözlerinde diyor ki bir yanımız diyor her duruma müsait, ne kadar uyarsa o kadar ister.
Ahmet Kaya, Kum gibi.
Neden peki bu şarkı?
Seviyorum o parçayı. Ahmet Kaya'nın parçalarını seviyorum. Kum gibi güzel, evet. Kum gibi.
Hayatınız bir şarkı olsa hangi şarkı olurdu?
Hayatımız bir şarkı olsa vallahi mutlu yaşamak şarkısı olurdu. Güzel yaşamak, sağlıklı yaşamak şarkısı olurdu.
Bildiğiniz böyle eskilerden bir şarkıcı,
Ha, Nihansın Dide'den. Ey Mesraz, o gibi bir şarkı, ona benzer bir şarkılar işte. Biz eskiyiz galiba, kuşak olarak da fark eder. Şimdikiler falan olsa pop türünde olur da bizimkiler öyle. Başka diyeceğim yok yani şarkı olarak.
Peki neden bu şarkılar?
Vallahi bu şarkılar yaşanmış mutsuzlukların, ondan sonra yaşanmış, böyle yaşanmış şeylerin sağlıklı bir şekilde söylenmesi ve aynı zamanda o yaşam tarzını anlatan bir durum. Kuşak farkını anlatan bir durum. Bundan ta bu şarkılar 50 sene, 60 sene önce bestelenmiş. Biz de o yaştayız zaten. Onlara uygunuz yani.
Bu şarkılar size geçmişi özlettiriyor mu?
Vallahi bazen ben nostaljik olarak şöyle düşünür giderim. Yani onu gözümü yumarım, o şarkıya eşlik ederim. Hatta şiirlerini okurum. Sessiz, sakin böyle. Gözümü yumarak okurum. Durum bu şekilde.
<laughs> Çok güzel bir soru. <laughs> Bir şarkı olsa ne olurdu? Valla bir sürü şarkı var. Hangisini bilemedim şu an. O kadar çok şarkı dinliyorum ki. O kadar farklı şarkılar. Gözlerimi kapattım olabilir.
Neden peki bu şarkı?
Kim söylüyordu bunu? Velet. Yani böyle gözlerimi kapatıp uzun bir yolculuğa çıkmak isterdim. Konya'dan ayrılmak isterdim mesela.
Neden peki?
<laughs> Sevmiyorum. Yani çok bir sosyal aktivitesi yok bence buranın. O şekilde. <laughs>
Peki bu şarkı size farklı şeyler anlatıyor mu?
Yani bana yolculuğu hatırlatıyor. Yolculuk yapmayı çok severim. Böyle gözlerimi kapatıp bu müziği açıp uzun bir yolculuğa çıkmak isterdim.
Uzi Cindy.
Neden Uzi Cindy peki?
Ya çünkü çok duygusal bir parça, ben seviyorum çünkü. Kalemini, simli bebek her zaman üzülerek falan gidiyor. Adam hani gerçekten müziğe bir emeği var. Yaşanmışlar var. Ondan sonra onların hepsini birleşip şarkıda hissettiriyor mesela. Ben dinlediğim zaman hani hissediyorum. Onun için Uzi'yi seçiyorum.
Valla bu şarkıda sevgilimden böyle ayrıldığım zamanlar falan aklıma geliyor böyle. Hani onunla ki geçirmiş olduğum anılar aklıma geliyor. Ve böyle duygusal bir, hani kaybettiğim için ben mutsuz değilim. Ayrıca kaybettiğim için daha mutluyum. Hani iyi ki kaybetmişim dedim. Çünkü kaybetmeseydim, çünkü ben evlenmeyi düşünüyordum o kişiyle. Ama o artık yok, kendi başka birisiyle, başka bir kişiyle artık yer bakıyor. Ondan dolayı ona da Allah yardımcısı olsun diyorum. Öyle.
Hayatım şarkı olsa, yine bir sokak röportajında bir abimize soruyor ya, gitar çalan bir arkadaş. Abi diyor, ne çal okuyayım sana? Beni bırakıp gittin diyor ya. Neydi o şarkının ismi? Ahmet Kaya da söylüyor. Beni bırakıp gittin. Şimdi kuşlar gibi dinleyenler, şarkıyı sevenler zaten biliyorlar. Dolayısıyla ikinci de, eğer gerçekten hayat bir şarkı olsaydı, Sezen Aksu'nun çok güzel bir şarkısı var. O da şarkının sözlerinde diyor ki bir yanımız diyor her duruma müsait, ne kadar uyarsa o kadar ister. Bunun müstehcenlikle bir alakası yok. Bunun kişisel menfaat çıkarları doğrultusunda hareket eden insanın bir iz düşümü olarak bakabiliriz. Dolayısıyla bu şarkı çok güzel. Hayatın içinde kendimizi nereye ne kadar adapte edebiliyorsak o kadar çıkarcı davranıyoruz demektir. Dolayısıyla bu iki şarkı benim hayatımın anlamı olabilir.
Peki neden bu iki şarkı?
Neden bu iki şarkıyı? İkincisi, alışkanlıklar insanı hayat içerisinde belli bir yere getiriyor. Gençlikten bugüne kadar dinlediğimiz çok önemli iki şarkı kendi adıma. Dolayısıyla bu bir alışkanlıktır. Eğer alışkanlıklar bizi bir yere getiriyorsa, bizi bir şekilde ifade ediyorsa beni ifade eden iki güzel şarkıdır.
Ya şimdi aklıma gelmiyor ama çok sevdiğim sanatçılar vardı. Mesela Belkıs Akkale diyebilirim. İzzet Altınmeşe diyebilirim. Yani ben halk müziğini severim. Bunları çok dinlerdim ben yani. Daha eskilerden Belgen vardı mesela. Belgen'i dinlerdik o zamanki de şeylerde. Ama şimdi sanatçılar da öylesine yani çok müzik dinlemiyorum zaten.
Bu şarkılar size neyi anlatıyordu peki?
Ya şimdi mesela bir Belkıs Akkale'nin bir türküsünde yaşanmış bir olay vardır yani. Dinleyin, Belkıs Akkale'nin türkülerinin hemen hemen %90'ında yaşanmış bir olay anlatır kadıncağız. Yani şimdikiler, ben hiçbir şarkıda bir olay anlattığını bilmiyorum. Eski olayları dinlerdik yani. Ama bir yaşanmış bir şeyler vardı orada. O şarkılarda, o türkülerde. Ama şimdi ben hiç öyle bir şey görmüyorum yani.
O kadar çok şarkı var ki aklıma gelmedi. Ee, Ahmet Kaya, Kum gibi.
Neden peki bu şarkı?
Seviyorum o parçayı. Ahmet Kaya'nın parçalarını seviyorum. Kum gibi güzel, evet. Kum gibi.
Sizi mi yansıtıyor peki bu parça?
Gibi. Evet. Yansıtıyor, evet.
Dinlediğinizde mesela neler hissettiriyor bu parça size?
Seviyorum ya. Kum gibi seven arkadaşlarım vardı. Mesela rahmetli bir arkadaşım vardı. O çok severdi. Onu hatırlıyorum. Şöyle, onun hikayesi var aslında. Şehit olan bir arkadaşım vardı. Yanımda şehit oldu. O Ahmet Kaya'yı çok severdi. Kum gibi parçasını da çok severdi. Oradan geliyor. Yani terör zamanı işte 95'ler, 96'lar o dönemler. Kuzey Irak taraflarında oldu. Öyle işte. Aklıma o geldi birden.
Hayatınız bir şarkı olsa hangi şarkı olurdu?
Boş ver.
Hayatımı yazsam roman olurdu var ya. O olurdu ya bence.
Hande Yener Kırmızı olurdu galiba.
Neden peki bu şarkı?
Bilmiyorum, çok hareketli çünkü çok <laughs> eğlenceli.
Senin kişiliğini mi yansıtıyor? Ne anlatıyor bu şarkı sana?
Yani ne bileyim, şöyle hayatıma bir dönüp baktığımda herhalde öyle saçma sapan şeyleri yaşadığımı falan anımsatıyor ama komik bir şekilde anımsatıyor yani, o yüzden galiba.
Yani kişiliğini yansıtıyor aslında bu şarkı.
Evet, biraz. Evet.
<laughs> Öyle bir soru ki ölüm şarkısı olurdu.
Neden ölüm şarkısı?
Ölüyoruz, geçinemiyoruz. Onun için.
Yani şarkıda bile ölümü mü düşünüyorsun?
Yani ölmek kurtuluş.
Peki şöyle eski sanatçılardan, eski güzel şarkılardan hiç mi yok aklınızda kalan?
Olmaz olur mu Zeki Müren var. Çok severim.
Hangi şarkısı?
Hepsini severim.
Neden peki o Zeki Müren?
Ne anlatıyor o size, o sanatçı size?
Bir, kendi köylüm. Zeki Müren'in şeyi kökü Ermenekli, Nadire köyünden. Ama dedeleri oralı, kendisi Bursa doğumlu. O yüzden toprağım olduğu için de seviyorum. Ama şarkıları da güzel tabii.